Yandım yandım. Söndür söndür. Söndür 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 söndür.
Artık fotoğrafımıza bakarak uyursun.
Ben artık sana bakarak uyusam ya.
Yapmaya aşağıdalar. Hadi uyu artık.
Kızımın kaçmasına yardım edeni biliyor musun dedim. Süha kaçırmış kızımı Kosa. O adam kızımı bana getirene kadar sen de benimle geliyorsun Faryalı.
Ya nereye götürüyorsunuz ya? Abi bırak lan! Abi!
Faryalı, Faryalı.
Ya bıraksanıza!
Süha abinizi bana getirin, kendi abinizi alın.
Kızını sağ salim geçirdim karşıya. Sen de gel benimle. Durma burada. Bak artık kızını sana karşı kullanamaz.
Elbet bir gün gelir bulur.
O güne dek mutlu olurum ben de.
Sevmek için birbirimize ihtiyacımız yokmuş. İti köpeği arkamızdan konuşturmayalım. Edebimizle gidelim öte tarafa.
Gözüne bir daha baktım ya. Artık ölsem de gam yemem.
Tam 10 haftalık. İsterseniz açabilirsiniz.
Babası yüz yüze söylemek istiyorum.
Ne bağırışıyorsunuz Daltonlar? Sesiniz içeri kadar geliyor.
Oğlum yürü git, canımız burnumuzda zaten.
Aslıcığım sen aklı selim bir arkadaşa benziyorsun. Şu tosunları bir sustur da yardımcı olayım.
Bunu biraz tartaklayacağım.
Hop hop! Faryalı'nın nerede tutulduğunu söylemek üzere olan birine bu tavrınız çok yanlış. Ne? Konum var elimde.
Dur orada! Vurun seni! Vursana lan! Dur lan vururum! Vursana! Abi! Abi!
Ben mahkemeye çıkmıyorum, tamam mı? Gitsin Yıldız kendi başına çıksın.
Gözde Hanım meselesi.
Öf, beni boşamayacaksın. O kadar.
Sen 2 yaşındayken Didim'e gitmişsiniz. Annen bunu anlatırken çok duygulanmış. Az kaldı Aslı, çok az kaldı. Sana onu getireceğim. Aldın mı hediyemi?
Ne olur oynama benimle.
Ben sana söz verdim. Anneni sana getireceğim.
Ne istiyorsun benden, ne?
Sadece mutlu ol istiyorum. Bir daha doğum günlerinden, pastalardan nefret etme istiyorum.
Bunu nereden biliyorsun?
Dertlerimiz ortak.
Nereden ortak? Beni tanımıyorsun bile.
Ben de annesizim. Biliyorum içini neyin acıttığını.
Ferdi kusura bakma. Ben yalnız aşığım. Bir gün sana borcumu ödeyeceğim. Aylin.
Onu mu yazmış lan?
Yazık lan.
Parayı da aldı gitti ha.
Yusuf da acıdı bıraktı seni tabii.
Adam benden utandı ya. Bir erkeğe yapılacak şey mi bu?
Kim bu?
Ferdi.
Niye ağlıyor?
Sevgilisi kandırmış.
Neyse ne hadi. Dışarıda ağlasın, burada ağlamasın hadi.
Sen ne taş kalpli bir adamsın ya. Sana romantik şarkıları nasıl çalıyorsun?
Hocam ya biz aslında buraya iş konuşmaya geldik. Vallahi Ferdi yabancı değil. Oturmaz mısınız?
Buyurun hocam.
Hocam bu dükkanın bize bizim de Bu dükkana ihtiyacımız var.
Mükemmel giriş yaptın moruk.
Ne demek oluyor bu?
Dükkanında sinek avlıyorsun sinek. Buranın geleni gideni fırının ateşini yakmaya yetmez. Sabah boş, öğlen boş, akşam bomboş. Sen 2 aya kalmaz batarsın maestro. Gel beraber işletelim bu dükkanı.
Bizim bu işe ihtiyacımız var lütfen.
Ben İtalya'da kursa gittim. Yani pizza, makarna falan yaparım ben.
Bak ince kenar, mozzarella peynir, sucuk, salam, kaşar falan hop yürü.
Bu zihniyetle zor.
Zoru severiz maestro, biliyorsun.
Bak! Sevgilin uzayla mesajlaşıyor. Kuzey ışıkları uzayın niki.
Kuzey ışıkları uzay mı?
Aslı ne yapıyorsun?
Ateş dur! Annemi verecek bana.
Benim çocuğumu bana söylemeden aldırdığını Süha biliyor muydu?
Faryalı bak.
Bari bu sefer dürüst ol.
Öfkelisin biliyorum.
Biliyordum.
Süha! İn tekneden! Konuşacağız seninle.